Sorum Kanal İstanbul'la ilgili olacak. Çevre Bakanı gündemimizde yok dedi ama Şubat ayında sizin Sayın Cumhurbaşkanı bir sunum yaptığınız görüntülerini paylaşmıştı CHP lideri. Kanal İstanbul yapılmayacak mı? Şayet yapılacaksa Ekrem İmamoğlu'nun da bir önerisi oldu. İstanbullulara referandumla sorulsun dedi. Tartışma için ne dersiniz?
Şimdi öncelikle ben şunu ifade etmek isterim. Tabii ilgili kurumlarımız, Çevre Şehircilik Bakanlığımız başta olmak üzere ve değerli bakanımız başta olmak üzere biz ilgili kurumlarla beraber bu süreci istişare ediyoruz ve buna göre de zaman zaman kamuoyuna belli açıklamalarda bulunuyoruz. Biz tabii Cumhurbaşkanımızla ziyaret ettik. Ziyaret ettiğimiz yer Başakşehir Nakkaş Otoyol Projesi'nin Kanal İstanbul üzerindeki önemli bir yapısıdır. O altta Kanal İstanbul yapılacakmış gibi projelendirilmiş ve inşaatına da devam ediyoruz. Biz Kanal İstanbul'un yapılmasıyla ilgili çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Çok net bir irademiz var. Kanal İstanbul'u biz kesinlikle yapacağız. Yalnız Kanal İstanbul'u ne zaman yapacağız, ne zaman yapmalıyız? Bu konuyu istişare ediyoruz. Hem bakanımızla Çevre Şehircilik hem de Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ediyoruz. Bu ciddi bir 15-20 milyar dolarlık bir projeden bahsediyoruz. Dolayısıyla doğru zamanda, doğru kredi imkanlarıyla ya da finans imkanlarıyla beraber Kanal İstanbul'u biz yapacağız. Ondan vazgeçmiş değiliz. Ha bu bir genel anlamda bunun ÇED süreci var. Bunun bütün kurumlardan alınmış görüşleri var. Dolayısıyla biz vatandaşımızın görüşünü bir anlamda da, yani bir anlamda değil, dinledik zaten. Bütün kurumlara da görüş sorduk ve oradan gelen, bize dönen bilgileri değerlendirdik ve onları da projenin içerisine derc ettik. Yani dolayısıyla burada artık yeni bir tartışma konusu değildir ama siz eğer Kanal İstanbul'u gündem değiştirmek için gündeme getiriyorsanız bunu da asla doğru bulmuyoruz. Yani şu anda gündem olarak Kanal İstanbul'u biz tartışmıyoruz. Tartışılmasını da doğru bulmuyoruz. Ama Kanal İstanbul'dan asla vazgeçmedik. Bunu özellikle söylemek isterim.
Sayın Çevre Bakanı'nın gündemimizde yok dediği sizin açıklamalarınızdan anladım. Şimdilik gündem.
Ya tabii tabii. Yani şu an için hemen güncel olarak hani hemen yakın zamanda başlayalım değil ama asla vazgeçmemiz söz konusu değil. Kanal İstanbul Türkiye'nin ihtiyacıdır. Biz de doğru zamanda inşallah yapacağız.
Referandum konusunda da
Ya şu an için bir referandum ihtiyacı biz hissetmiyoruz. Dediğim gibi vatandaşımızın ÇED sürecinde görüşlerini sorduk. O görüşleri aldık. Onlar da bizim için kıymetli ve gelen ne diyelim bilgileri değerlendirdik ve projenin içerisine de katmış olduk.